Arkadaşlar, bugün bir oyuncu Brawl Stars oynayacağız. Kendi kanalımın adını bilmiyorum. Hesabına bakalım ve hemen bir karakteri var. Evet, videoda olduğumu söyledim arkadaşlar az önce ona. Kanalımın adını söyleyeceğim. Videoda kendini görmek istiyorsan kanalıma bak. Evet arkadaşlar, videoda görünmek istiyorsan kanalıma bak. Kanalımın adı Roblox yazdık. Lan ne oldu oğlum? Biz de şu an şu an yazdık arkadaşlar. Şu an bir videoda gözüküyorsun. Evet. Yazdık. Siz de benimle arkadaş olmak istiyorsanız ben arkadaşlar yerine gireyim. Şimdi buradan kare kodumu taratabilirsiniz. Bekliyorum. Tarattınız mı? Hala bekliyorum.
Evet, bekliyorum arkadaşlar. Şu an hala bekliyorum. Taradınız mı? Öyle yapmıyorum. Arkadaş ekleyeyim. Ben orada kare kodumu gözüküyorum. Ee, gelmiş bize kredi gelmiş. Ay beş kredi dedi ya. Oo, oha lan. <laughs> Oha. Hadi. Hazırlanalım, başlayalım. Bak. Nereden abi gittin ya? Esport. Esport baksana. Neyse arkadaşlar, ben buradan kare kodum diyorum. Bayağı bir bekleyeceğim siz tarayana kadar. Arkadaşlar taramışsınızdır. Bence. Ben zaten her gün Brawl Stars'tayım, bana davet gelir. Neyse, bugün sizlerle duello yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Abi ne oluyor? Yalnızca bir tane seçiyoruz. Allah Allah. Oh.
Hashtag I'm only here for the trophies.
Ha, şimdi oynayabildik. Neden karakterler görünmüyor bende?
Squid Game izlediniz mi? Onu bakın beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, geldim.
They say she's too wrapped up in herself.
Yeniden Charge'ımı fullledim.
Hashtag haters.
Ama şu an duvarı lavaya girmiyor. Tek hesaplaşmada Leon'la yapalım bir kere.
Sneaky time. Let's go!
Evet, tek hesaplaşma. Hadi bakalım.
Leon in the lead. Hey, Nita, check me out. Leon in the
on bir kupa verdi. Eğer bugün yüz kupa yapabilirsek çok efsane efsane olacak arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Anca üç kupayı geçer. Çünkü bayağı bir kupayım. Biliyorsunuz eski kupa serisinde sanki değil mi? Kırma orayı. Burada kalacaksın. Vermem mi lan? Sabunum düştü. Sabunum. Ya bir kere. Neyse. Devam. Tekrar. Tekrar oynayacağız. Eğer dördüncüden beşinci olursak çıkacağız arkadaşlar. Her zaman tekrar oyna. Challenge. Abi ya. Nasıl halledeceğiz biz bunları? Allah için. Bana söyler misin? Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver. Kaskımı kırma. Kaskımı geri ver dedim. Abi Ali'yi ben sevmiyorum. Git onu al. Bende bir sıkıntı yok. Vallahi billahi de bende bir sıkıntı yok abi ya. Bak git. Bak oradasın biliyorum ha. Şey. Abi ne oluyor? Neyse en azından en azından kupa gitmeli. Devam. İki kupa gelse de devam. Devam. Hadi bakalım. Bu sefer dikkatli. Bu sefer dikkatli bak. Bana karışacaksın değil mi? Evet. Ben onu tahmin etmiştim. Gel de karış lan. Sıkıyorsa gel de karış lan. E gel gel. Gel. Çok da korkuyoruz ya.
Bak getirttirme oraya beni bak. Ağzını ederim senin bak. Ağzını mıçarım. Al son bir konuşta benden hadi bakayım. Ağlama hadi öyle. Hep tekrar oluyor arkadaşlar. yüz kupa. bir iki yüz yıl lan. Abi biliyordum orada şeyle olduğunu. Bu yüzden gitmedim işte. Abi. Lan git lan. Git bak. Bak sana iğne yaparım dedi. Devam ediyoruz. Aslında ben bazen simge kartlarından dalga geçtiklerinde hep sinir krizi geçiriyorum ama ben hep. Ama şu an videoda diye seni krizi geçirmiyorum arkadaşlar. Peki maç almayacaksın değil mi? Çalacaksın değil mi? Beni gebertmeye çalışacaksın değil mi?